Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle düğme için bu biritlerin çalışmasını birlikte yapacağız. Düğme iliği açmak istemezseniz şayet bu şekilde fil dişi düğmeler kullanarak şöyle çok şık bir görüntü elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu biritin yapılışını ben sizlerle birlikte çalışacağım. Şöyle kapşon kısmına da şu şekilde bir ayıcık figürü yaptım. Bu ayıcık figürünü de inşallah ayıcıklı bebek hırkası çalışıyorum. Onu yayınladığımda orada yapılışını öğrenebilirsiniz. Şimdi bir haroşa hırka çalıştık. Tamamen düz, düşük kollu. Şöyle hiçbir kesim yok. Çok kolay yapımı. Eğer yapmak isterseniz bunun ölçüleri de 5 numara şişle 60 ilmek başladık. Önleri de 35-35 yaptık arkadaşlar. Kolları da yine aynı şekilde 30 ilmek başladık. Yanlardan arttırarak şöyle tahmini bir genişliğe ulaşınca arttırmalarımızı bıraktık. Düşük kol çalıştık ve buraya kapşon uyguladık. Bunu da yuvarlak yaka açtıktan sonra tekrar kapşonumuzu ekstradan örmeye devam ettik arkadaşlar. Burada sizlerle biz bu birit çalışmasını yapacağız. Şimdi birlikte başlayalım. Arkadaşlar ben bu ip biyeler için koton bir ip kullandım. Siz de istediğiniz model bir ip kullanabilirsiniz. İlk etapta 18 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şimdi bu 18 tane zincirin içini tek tek sık iğne, ikinci zincire batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şu şekilde bütün sık iğnelerin içine tek tek batarak sıra sonuna kadar işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Şu şekilde zincirin içine batıyorum. Şöyle 18 tane sık iğnemi, zincirimi 17 tane sık iğne yaparak ilerliyorum. Bu şekilde bütün sık zincirlerin yan kanatlarına batarak ilerleyin arkadaşlar.
Bu şekilde. Şimdi sıranın sonuna geldim. Bir tane zincir çektim ve şu diğer uçla bu uçu birbirine birleştirmem gerekiyor. Hemen şuraya batıyorum. Karşıdaki şöyle karşıdaki sık iğnenin içine de batıyorum. Şöyle ikisini beraber alıyorum. Yine buraya batıyorum. Karşıdakine de batıyorum arkadaşlar. Karşılıklı uçları birleştirmiş oluyorum. Bu şekilde ilk biritimizi yapmış olduk. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi kopartıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar biritimiz hazır. Şimdi buradaki üçgen parçayı çalışacağız. O parça içinde 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 ve 7. Hemen ikinci zincire batarak yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Hemen şu ilk sık iğneme batıyorum. Yandakine de batıyorum. Üçünü beraber alıyorum. 1, 2 tane sık iğne yapıyorum ve şuradaki sık iğne ile yandaki sık iğneye batarak üçünü beraber topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Sonra geri dönüyorum. Tekrardan bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yandakine de bir tane batıyorum.
Tekrardan bir yandakine ve diğer yandakine batarak üçgenimi tamamlıyorum. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Bir, iki tanesine batıyorum ve üçünü beraber topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şu şekilde üçgenimizi oluşturuyoruz. Şimdi burada bir miktar ip bırakıyoruz ve biritimizi yerleştirmeye başlıyoruz. Fazla iplerimizi de keselim. Şimdi bir iğne yardımıyla dikelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada arasında ben 12 tane haroşa bıraktım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Biz buraya dikeceğiz biritimizi ve buradaki biritimizle aynı hizada olması gerekiyor. Şöyle çevirelim örgümüzü. Şimdi dikeceğimiz yeri belirledik. 2, 4, 6, 8, 10, 12 arayla buraya bu iki haroşa arasına dikeceğim. Ve buradan şöyle bakıyorum. Buraya denk geliyor. Şöyle ipimi sabitliyorum. Bu ipi kopartmadım arkadaşlar. Şu şekilde bu burada dursun. Onu da daha sonra kullanacağız. İlk etapta biritimizi şu şekilde tutuyoruz ve aynı hizaya denk gelmesi gerekiyor. Şöyle şu örgünün hemen ucundan tutuyorum. Hemen iğnemi şöyle batırarak dikmeye başlıyorum. Tekrar yine yandan çıkıyorum. Bu biritin ilk etapta altından burayı biraz sabitlememiz gerekiyor. Onun için böyle ilk etapta bunu dikiyorum arkadaşlar. Bu şekilde buraya sağlamlaştırıyoruz. Evet. Şimdi bu biritimizin üçgen ucu karşı tarafa bakması gerekiyor. Şuradaki dikişleri de şu iyi tarafını kullanacağız. Şurası aşağıda kalacak. Şu ipimizin ucunu da saklayarak şöyle tutuyorum. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Şöyle tutuyorum ve buradan hemen tutturmaya başlıyorum. Şöyle makina dikişi yapar gibi dikmeye başlıyoruz.
Şu uçlarından dikelim. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi buraya da aynı işlemi uyguluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bitirdim. Şimdi arkada ipimi sabitliyorum ve kesiyorum. Şu şekilde bakın biritimiz oldu. Bu biritler hazır olarak da satılıyor, yapılmış olarak. Ama ben bu şekilde ipleri kullanarak değerlendirmek istedim. Size de fikir olsun diye paylaşmak istedim arkadaşlar. Siz de çok beğenerek yaparsınız. Şimdi düğmemizi nasıl dikeceğiz onu da göstereyim. Şimdi biritimizi yaptıktan sonra şu şekilde olması gerekiyor. Bakın şöyle şu şekilde yapmamız gerekiyor. Onun için hemen bu karşıdan şuraya düğmemizi dikmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen şu noktaya ben düğmemi yerleştiriyorum.
Şu şekilde tutuyorum. Eğer isterseniz düğmenizi bu şekilde de kullanabilirsiniz veya düğmeye de birit çalışması yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben gerek görmedim. Düğmelerin sallanmasını isterseniz düğmeleri şöyle uzun birit örerek buraya da şöyle yerleştirebilirsiniz. Ama ben direkt şöyle dikerek kullandım. Böyle de gayet güzel oldu. Bu şekilde dikelim buraya. Şöyle ahşap görünümlü plastik bir fil dişi düğme arkadaşlar. Evet. Şimdi bu ipimi de kesiyorum. Ve şu şekilde düğmelerimi ilikliyorum. Şöyle çok rahat bir şekilde kapanıyor. Bu şekilde ilikliyoruz. Böyle arkadaşlar tamamı kapandı. Şöyle. Yani şöyle de dikebilirsiniz isteğe bağlı olarak. Ben bu şekilde tercih ettim. Şöyle de durmasını istiyorsanız şu şekilde de dikebilirsiniz düğmenizi. Bu size kalmış. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.